Bazı insanlar beş vakit namaza beş daha ilave ederler. Bu beş daha ilave ederler ifadesi namaz kılmaktan zevk alırlar. Nafile namaz da kılarlar. Gece kalkıp teheccüd kılarlar. Akşam namazından sonra evvabin kılarlar. Güneş doğduktan sonra işrak namazı kılarlar. Öğlenden önce kuşluk namazı kılarlar. Abdest alınca abdest şükür namazı kılarlar. Namaz onların çok hoşuna gittiğinden dolayı sadece farzlarla yetinmezler. Bu insanların namazdan elde ettiği nur diğerlerinden daha fazladır. Biz şimdi kendimize dönmüş olalım. Bir insanın Allah'ın nurundan nasibi ne kadardır? Kıldığı namaz kadar. Allah Celle Celaluhu verecek nurunu ama biz kılacağız namazı, Allah da verecek nurunu. Bunu böyle görmek lazım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz namaz bir nurdur buyuruyor. Ne kadar namaz o kadar nur demektir. Bir başka hadisi şeriflerinde Aleyhissalatü vesselam Efendimiz evlerinizi iki şeyle nurlandırınız. Birisi namaz kılmak, birisi de Kur'an okumak. Bir evde ne kadar namaz kılınırsa o ev o kadar nurlu, bereketli olur. Bir evde ne kadar Kur'an okunursa o ev o kadar nurlu ve bereketli olur.